Merhaba dostlar, ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Evet. O sezonun bitmesine 2 gün ya 2 gün kaldı diye, yani şöyle 3 gün kaldı diyebilirim arkadaşlar. Ve eventin başlaması da 3 başlamasına 3 gün kaldı. Ve tabii ki de biz de o an canlı yayında olacağız. 29 Kasım Cumartesi akşamı saat 7.30'da canlı yayındayız. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Ve bu sezonun, yani Simpsons sezonunun hikayesini anlattığım bir video yaptım. Nereden izleyebilirsiniz? Kanalıma bir gelip bu videonun altına bir altına inip o videoyu tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, bu videonun konusu biraz farklı. Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi bu sezonun Pay to Win skin'i ile oynayacağız arkadaşlar. Evet, Margaret arkadaşlar. Bu Margaret ne alaka diye soracaksınız. Saçları zaten bayağı düpedüz yani, bir de vurulamıyor. O yüzden de pay to win skin diyoruz yani biz bunlara. Yani öyle diyeyim ben size. Yani böyle abartılı şeyler falan filan. Onlara pay to win skin diyoruz. Neyse. Oyuna geçeceğiz. Yardıracağız. Burada mağazada herhangi bir şey satın almadan önce burada event'te K-pop İblis Avcıları ve Hatsune Miku, Umut ve Jonesy bunların olacağı biliyoruz zaten. Dişi Fenomen ve Gece Takımı Nişancısı event'te olacağı doğrulandı. Yani öyle diyeyim. Neyse. Herhangi bir şey satın almadan önce meyve kolu yazarak meyve destek olmayı unutmayınız. Şimdi oyuna geçelim. Kimselerim. Hadi bak. Hadi bakalım. Yani hadi bakalım geçelim. Geçelim oyuna. Baştan hemen sinir oldum ya. Var ya. Neyse. Oğlum kıyafetle oynanmıyor ki yani, oynanmıyor. Bak. Saçından dolayı göremiyorum. Saçından dolayı göremiyorum. Kör oluyor.
Pay to win dediler. Başka adam var mı? Şöyle bakalım. Var evet. Hatta. Neredesin bakayım? Bir taraftasın sen. Kasma ya, kasma. Korkutuyorsun beni. Var ya arkadaşlar, pingin olması var ya. Kötü, kötü bir şey. Ya ping biraz azalsa şöyle güzel olacak da. Yok. Neyse. Gidelim şu karşıdaki savaşa. Uy baba! Oh, oh, oh. Öyle bir vurdu ki. Öyle bir vurdu ki. Oğlum beni öyle bir korkuttu ya bu. Öyle bir korkuttu bu adam. Öyle bir korkuttu. Jones'im benim, Jones'im. Çek. Gideceğiz de biz. Bay bay bay.
Oy! Anam anam anam. Dere bak. Dere. Anam anam anam. Söyleyeyim. Uf, çok iyi. Şu an iyi gidiyoruz. Birkaç bot alayım sonra tamamdır ya. İlk 5 ve ilk 10. İlk amacım bu. Durmadım herkese dersen olmaz. Ben harcayalım. Gel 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 gel. Çok güzel. Alayım şunu artık ya. Heh. Bak görüyor musun bak. Saç o kadar yer kaplıyor ki bak göremiyorum.
Bayağı savaş olmuş ya orada. Merhaba Umut. Ne yapıyorsun? Şöyle bir, şöyle bir. Evet, ilk 10 olsun. İlk 10 olsun. Adam aracını buraya bırakmış. Oy! Mal mısın seni gidi seni ya. Ne şimdi? Oğlum sen ne kadar alt kırmayı seviyorsun ya. Adamlar öyle bir at kuruyor ki. Sık abi. Oyunun gelişmeme sebeplerinden biri. Ben bu it yapıyorum. Adam altıma kırıyor. Hocam. Ve bunu halen yapıyor bu adam. Halen yapıyor. Bir vursam ölecek yani. Bir vursam ölecek. Kafasına bir vursam ölecek zaten. Ya bak. Altımın kırılmasından hoşlanmıyorum. Bunu söylemekten bıktım ya. Bak ben bu it yapıyorum. Adam altımı kırıyor. Ben bu it yapıyorum. Adam altımı kırıyor. Bu ne böyle ya? Yani bu oyunun kralı sen değilsin aga yani. Onu söyleyeyim ya. Allah Allah.
Şans aldı adam. Şans aldım ya. Altımı kıra kıra aldı tabii. Başka neyi alacak? Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye. Abone olmayı unutmayınız ve hoşçakalın.